Çarşamba Şeker Fabrikası sıkıntılı fabrikaların başına gelen fabrikalardan bir tanesi de Çarşamba Şeker Fabrikası. Bunun tek sebebi buradaki ham maddenin tamamen köy çiftçimiz tarafından terk edilmesi. Bundan 4-5 yıl öncesine kadar 400 ton, 300 bin ton pancar üreten Bafra çiftçisi, Çarşamba çiftçisi son yıllarda şeker pancarından zarar ettiği için tamamen bu tarımdan vazgeçip, pancar tarımdan vazgeçip alternatif ürünlere yöneldi. Bu durumda Çarşamba Şeker Fabrikası'nın çalışmama durumuna geldi. Hep biz bu yaptığımız süreci içinde biz Şeker İş Sendikası olarak aslında sendikaların amacı nedir? İşçi hak ve menfaatlerini korumaktır. Allah'a şükür bizim o taraftan bir şeyimiz yoktu. Bizim hiçbir arkadaşımız bu süreç içerisinde en ufak burnu dahi kanamadı. Bir gün dahi parasını alamazlık ve iş mağduriyeti şey yapamadı. Sadece bizim uğraşımız şu şeker fabrikasının Çarşamba'ya, şeker fabrikasının Çarşamba'ya katma değerini çok iyi bildiğimiz için tekrar eski günlerdeki gibi çalışması için biz geçen yıl sendika olarak genel merkezimizin destekleriyle köy köy, köy köy, çiftçi çiftçi gezdik, durumu anlattık. Ama yapılan mukayese sonucu, çalışmalar sonucunda şunu gördük ki bizim çiftçimiz artık şeker pancarının para kazandırmayacağı kanaatine geldi. Biz bu çalışmaları yaparken çok enteresan ki hiçbir siyasetten destek alamadık. Yalnız şunu özellikle belirtmek istiyorum ki bu çarşambanın da sahip çıkılmadığı kadar sahip çıkan sivil toplum örgütleri var. Bunların başında Sayın Ziraat Odası Başkanımız İsmail Güngör bizimle beraber geceli gündüz çalışmaları yaptı. Ben buradan Sayın Ziraat Odası Başkanı İsmail Güngör'e ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımız gerçekten yani yeni gelmesine rağmen sanayiye uzak durmasına rağmen şeker fabrikası için, çalışması için elinden geleni yaptı. Ben burada sizin vesilenizle Sayın Kaymakamımıza, Sayın Ziraat Odası Başkanı İsmail Başkanıma, Ladik ve Kavak Ziraat Odası Başkanı'na, Bafra Ziraat Odası Başkanlarına da teşekkür ediyorum.